Selamünaleyküm, iyi akşamlar. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ey aziz kardeşlerim, dünyamız şu anda ekranda gördüğünüz gibi kapkaranlık. Biliyorsunuz her tarafı zulümler altında ve kapkaranlık. Sudan'da, Kırım'da, Doğu Türkistan'da, Myanmar'da, Gazze'de, Filistin'de ve adını sayamadığım birçok yerlerde ve ülkemiz, ülkemizde her yer kapkaranlık. İnşallah Mehdi Aleyhisselam'ı Yüce Rabbim tez zamanda müjdelenmiş olan, Peygamber'in müjde, müjdelenmiş olan Mehdi Aleyhisselam gönderdiğinde bu şekilde aydınlanacak. Zehr oldu içimde bir bir umutlar, yaşadığımı ben bilemedim. Zehr oldu içimde bir bir umutlar, yaşadım mı ben bilemedim. Herkes sordu seni.